Bir de anlat bakalım. Nasıl oldu olay?
Kaç defa anlatacağım komiserim?
Bak Zeynep, bir şey saklıyorsan senin için hiç iyi olmaz.
Yok komiserim, neyi saklayacağım?
Yazılı ifadende korkup yardım istediğini söylemişsin. Evde sana sorduğumda korkup öylece kaldığını söylemiştin.
Hatırlamıyorum komiserim.
Neyi hatırlamıyorsun?
Bağırmak istedim ama hatırlamıyorum.
Düşün!
Hatırlamıyorum.
O zaman hatırlayana kadar burada kalacaksın. Ne olur bu sefer iyi bir haber ver.
Bir kere de hatırımızı sor be başkomiserim.
Yapma doktor ya, bütün gece ayaktaydım zaten.
Ben de burada bütün gün ölülerle uğraşıyorum. Bırak da iki çift laf edelim.
Ee ne diyorsun, işe yarar bir şey bulabildin mi?
Şuna bak. Cismin sivri olmadığı kesin. Şiş, tornavida ya da kalem olabilir.
Kalem mi?
Onun gibi bir şey. Bıçak gibi sivri değil. Girerken deriyi parçalamış. Şuna bak. Onun dışında da öyle gözle görülür bir darp izine rastlamadık.
Bir kadın yapmış olabilirim bunu.
Güçlü, iri yarı biri ise neden olmasın? Ayrıca kanında yüksek derecede alkol tespit ettik.
Her akşam içermiş zaten. Ee başka bir şey yok mu?
Üzgünüm, hepsi bu.
Bir şey yedi mi?
Hayır başkomiserim, istemiyor.
Niye bir şey yemiyorsun?
Evli misiniz komiserim? Evli değilseniz anlayamazsınız.
İyi de kocan kötü davranırım sana.
Kadın olmadığınız için bunu da anlayamazsınız. İyi kötü bir hayatımız vardı. Şimdi her şey mahvoldu. Kocam olmadan annemler İstanbul'da kalmama razı olur mu sanıyorsunuz? Tıpış tıpış döneceğim Yozgat'a. Sonrası... Sonrası meçhul.
Başkomiserim. Ne yapalım kadını?
Bırakın gitsin. Ama ortalıktan ayrılmasın.
Emredersiniz.